Türkmenistan önemli bir zirveye ev sahipliği yaptı. Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan Devlet Başkanları Üçlü Zirvesi Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta düzenlendi.
Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan Devlet Başkanları Üçlü Zirvesi sonrası toplantının sonuçlarına ilişkin ortak deklarasyon kabul edildi. Zirvenin ardından üç ülkenin Dışişleri Bakanlarının katılımıyla basın toplantısı düzenlendi. Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov, zirvenin gündeminde üç ana maddenin yer aldığını belirtti. Meredov bu maddeleri su kaynaklarının rasyonel kullanımı, enerji, ulaşım ve lojistik alanında işbirliğinin güçlendirilmesi ve ulaştırma işlemlerinin genişletilmesi şeklinde sıraladı. Tacikistan Dışişleri Bakanı Sirojiddin Muhriddin de ağırlıklı olarak üç ülke arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilere değindi. Muhriddin, Orta Asya ülkeleri arasında özel sektör temsilcilerinin ilişkilerine de vurgu yaptı. Özbekistan Dışişleri Bakanı Bahtiyar Saidov ise zirvenin sonuçlarının bölgesel işbirliğinin gelişmesine büyük katkı sağlayacağını vurguladı.